Böyle bir şeyi söylemekte zorlanıyoruz. Peki onlar Kardemir Karabükspor demekte zorlanıyor mu? Bir de şeyi var galiba, değil mi? Buradakinden farkı arkanızı dönerseniz Kardemir Karabük aynen yazıyor kaptanın sırtında, İ F eki var. Buradaki Kardemir Karabükspor'dan farkı İ F'si.
Ka- şey Göteborg'un arkasında da var o U F A değil mi? Aynen.
Bu nedir?
Ha.
Spor, spor kulübü oluyor.
Spor kulübü arkası.
International Federation I F.
Spor kulübü.
Ha.
Hayır.
F neyi temsil ediyor?
Idrottsförening. Idrottsförening.
İbn. Ha. Onu. Peki zorluyorlar, zorlanıyorlar mı?
Çocuklar mikrofonu elinize tutun da. Mikrofonu elinize tutun da konuşacak olan kimse yok.
Yani bir daha söylerseniz o İ F ne anlama geliyor?
Spor kulübü oluyor.
Yani İ-, İ-, İsveççesi İdrottsförening.
Idrottsförening.
Förening dernek demek.
Sen,
Sen, sen
Spor derneği.
ben söyleyeyim.
söyleyemiyorsan, sen söyleyemiyorsan bunu Türkiye'de çok az kere var.
Bir kere provasını yapman lazım.
Evet, aynen.
E o İdrottsförening var ya, İdrottsförening.
Bir de Armağan söyler bak. Bir de Armağan söyler.
<laughs> Peki onlar, o İsveçler Kardemir Karabük diyebiliyor mu?
Verin mikrofonu ya.
Yok, hayır diyemiyoruz.
Ne diyorlar?
Zorlanıyor, bayağı bir zorlanıyorlar.
Kısaltarak mı söylüyorlar acaba?
Yani.
Yani kar, kar, kar.
Karabük derler.
Karabük derler, Karabük derler. Peki tezahüratı diyelim altı yüz seyirciniz geldi. Bu ne kadarı Türk? Hepsi çoğu Türk.
Çoğu Türk, çoğunluğu Türk.
E, Yugoslavların da vardır.
Var. Ya aile, aile.
Afrikalıların pek yoktur. Ailede. Ne diye bağırıyorlar?
Yani bu sene
Yani Türkçe tezahürat oluyor mu?
oluyor.
Karabük, Karabük.
Karabük. Aynı normal maçlar gibi oluyor. Bizim de seyirci kitle bayağı var yani.
Evet. Peki İsveççe diyelim size destek verecekler. Türkçe.
Hı hı.
O zaman takımdaki Yugoslavlar da anlıyorlar. Kendi aranızda ama İsveç dili mi konuşuyorsunuz?
A- anlıyorlar şimdi.
Oyun içinde İsveç diliyle mi konuşuyorsunuz?
İsveç dili, İngilizce.
İngilizce. Bir şey bakıyorsun adama, bu hangisi?
<laughs> Hepsinden biliyor.
Ha, buna diyorsun Yugoslavca pas ver diyorsun. Ama o diyene kadar iki pozisyon <laughs> geçiyor halbuki. Bu şimdi İngilizce bağırsan bu Yugoslav bunu anlamaz. Bir karmaşa.
Ama var, tam Armağan'a göre bir takıma hoca olarak göndersek hepsiyle anlaşır. Armağan'da var. <laughs> İngilizce var, İsveççe.